Mucizevi canlar, herkese selamlar. Bu videomda size mucizevi Theta Healing kitaplarından bahsetmek istiyorum. Theta Healing'in ilk üç kitabından bahsedeceğim. Ee, diğer videoda da diğer kitaplardan bahsedeceğim. Bir kere Theta Healing öğretisi e, benim eğitimini verdiğim, seminerlerini verdiğim muhteşem bir öğretidir. Aşağı yukarı otuz yıllık bir öğreti, Derya Deniz bir öğreti. Bir sürü kitabı da var ve bizim bir sürü modüllerden oluşan eğitimlerimiz, seminerlerimiz de var canlar. E, Recep Özer Akademi nokta com web sitemde Theta Healing'in tüm kitaplarını bulabilirsiniz. Türkçe'ye çevrilmiş olan tüm kitaplarını bulabilirsiniz. İçerikleri muhteşem. Biz zaten seminerlerimizde bu içerikleri ayrıntılı bir şekilde çalışıyoruz, deneyimliyoruz. İşte ikili, ikili gruplar halinde çalışmalar yapıyoruz, tüm grup halinde çalışmalar yapıyoruz. Birebir idraklerini veriyoruz. Tabii ki sadece bu kitapları çalışmıyoruz biz. Eğitim kitapçıklarımız var ayrıca. Başka başka dokümanlarımız var. Onlar sertifikalı seminerler ama siz şimdiden recep özer akademi nokta com'dan bu kitapları alabilirsiniz Theta Healing'in. Çünkü muhteşem kitaplar ve muhteşem katkı olan kitaplar. Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Ayrıca siz Theta Healing temel seviye eğitimini aldığınızda biz zaten size bu temel seviye kitabını, ilk kitabı hediye ediyoruz. İleri seviyeyi aldığınızda ileri seviye kitabını hediye ediyoruz. Derin kazma aldığınızda derin kazma, yani hangi modülü alıyorsanız e, o modülün e, piyasada satılan okuma kitabını biz zaten size hediye ediyoruz. Bu konuda bilginiz olsun canlar. Ama onun haricinde seminer alın veya almayın fark etmez. E, bu kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bu kitapları istediğiniz zaman sitemizden edinebilirsiniz. Çünkü içerikleri muhteşem. İlk bahsetmek istediğim benim size Theta Healing'in temel seviye eğitiminin okuma kitabı diyelim. Eğitim kitabı ayrı. Sıra dışı bir enerji yaklaşımına giriş başlığı Theta Healing'in ilk kitabı. İlk almanız gereken kitap. Yani bir sıralamaya koyarsak modüller de sıra sıra çünkü Theta Healing'de. Ben Theta Healing'le ilgili hiçbir şey bilmiyorum ve bir şeyler öğrenmek istiyorum. Neymiş bu böyle? Habire anlatıp duruyorsunuz. Şöyle mucize, böyle mucize. Bir de ben deneyimleyeyim, bir okuyayım bakalım diyorsanız eğer ilk başlamanız gereken kitap bu canlar. Şimdi bunun içeriği çok dolu dolu zaten. Temel seviye eğitimde de çok dolu içeriklerimiz var bizim. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. E, Theta Healing nasıl ortaya çıkmış? İlk etapta bundan bahsediyor kitapta. E, sınıflar nasıl açığa çıkmış? Bunlardan bahsediyor. Ondan sonra Theta beyin dalgasına geçebilmek. Biz buna yaradana bağlanmak diyoruz. Normal zihinde biz betadayız. Beta'nın bir altı alfadır. Onun bir altı da teta beyin dalgasıdır. Bilinçaltımızın açıldığı. Sonsuz kaynakla bir olduğumuz frekans teta'dır. Ve teta'ya geçebilmenin, teta frekansına geçip kaynağa bağlanabilmenin muhteşem ve çok kısa, çok hızlı ve etkili bir yöntemi vardır Theta Healing'de. İlk kitapta o yöntem var zaten canlar. Onunla başlıyor.
Daha sonra okumalar yapmaktan bahsediyor. Okuma dediğimiz beden taramaları yapabiliyorsunuz. Hemen bu kitapla beraber de veya bunun semineriyle içinizden nasıl akarsa hangisini almak isterseniz. Bedeni tarayıp bedenin neresinde neler var, ondan sonra kişinin alanında neler var, her şeyi okuyabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. E, bu araçlar sayesinde, Theta Healing'in araçları sayesinde Theta Healing bir kişinin duru görüsünü ve duru sesini açar. Ve hep deriz ki biz okumayı yapan siz değilsiniz, okumayı yapan Yaradan'dır. Siz sadece sezgilerinize güvenin. İşte sezgilerinize güvenmenin ve o kaynağa bağlanmanın da muhteşem bir yoludur canlar. Okumalardan sonra çakralar var. Çakralardan bahsediyoruz. Psişik merkezler var. Daha önce duymadığınız, farklı farklı öğretilerde hiç duymadığınız psişik merkezlerimiz var bizim. Onlardan burada ayrıntılı bahsediyor. Ondan sonra inanç seviyeleri var. Dört seviyede bizim inançlarımız oluşuyor. Ee, öz inanç dediğimiz çocukluk ve bu yaşam yaşamlarımız. Geçmiş seviye dediğimiz geçmiş yaşamlar ve yedi kuşağın öncesi, atalarımızın yedi kuşağın öncesi ve kolektiften çektiklerimiz. Yani derin hafıza diye geçiyor bir anlamda. Ee, genetik seviye var. Yedi kuşağa kadar genetik aktarım, atalardan gelen ve ruhsal seviye var. E, sonsuz, ölümsüz ruhun taşıdığı. Bunlar bizim bedenimizde farklı farklı bölgelerde ön lob, pineal bez, kalbimiz ve e, aura alanımızda kayıtlı oluyor canlar. İşte bunlardan bahsediyor. Bunları nasıl e, bunları önce bunların içeriklerinden bahsediyor. Daha sonra bunları nasıl buluyoruz? Kas testiyle her seviyede nasıl buluyoruz ve daha sonra bunları nasıl dönüştürüyoruz? İnanç değiştirme yöntemi diye bir yöntem var. O da burada var. Bilinçaltı inançlarımızı değiştirme. Şimdi burada size açıklamam gereken önemli bir yer var. E, bu kitabı siz okuduğunuzda burada bir talep cümlesi var. Burada emir diye geçiyor. Ama bu emir artık değiştirildi. Yalnız kitaplar daha yenilenmedi. Oradaki emir cümlesi yerine siz talep olarak, yani Yaradan'a, Yaradan'dan talep edilir her zaman için bir komut var orada. O komutu emir olarak değil, e, var olan her şeyin yaratıcısından talep edilir ki diyeceğiz. Orada normalde emredilir ki var. Birçok insan bunu anlayamıyor. Ya Yaradan'a nasıl emrediyoruz falan, haşa falan. Böyle bir şey değil. Orada verdiğimiz emir de zaten bilinçaltınaydı. Biz tabii eğitimlerin içeriğinde bunları bahsediyorduk ama e, kitabı okuyan kişi ve eğitim almayan kişi yargıya girebiliyor. Orada bilinçaltımızda bizim bir yaradan kavramı var ve o zaman daha önceden, yani bu kitap yazılıyorken sistemin, bilinçaltımızın çalışma yöntemi buydu ama bu değişti. Ve diyoruz ki var olan her şeyin yaratıcısı talep edilir ki. Yaradan'dan hep talep ediyoruz canlar. İçerikleri var zaten orada, kalıpları var. Kitabı okuduğunuzda daha net anlayacaksınız. Kök inançlarımızı nasıl buluyoruz? Kazma dediğimiz yöntemi nasıl yapıyoruz? Burada ayrıntı var. Ee, yaşamınızda sorunlarınız varsa eğer bu sorunlarımızın mutlaka e, bilinçaltımızda kök nedenleri vardır. Bilinçaltı engel kayıtları vardır. Bunları burada bulabilmenin, kazmanın sekiz yolu var canlar. sekiz farklı yöntemle e, korkularımız için, yaşamımıza katmak istediğimiz şeyler için, kırgınlık, dargınlık, kin, pişmanlık, öfke, reddedilme bunlar için, e, genetikten gelenler için, imkansız olan şeyler için falan filan böyle bir sürü sekiz farklı kazmanın yöntemi var. Nasıl yapılıyor diye canlar. Tabii ki biz seminerlerde bunların uygulamalarını ve pratiklerini örneklerle beraber yapıyoruz. Onu da özellikle belirteyim. Daha sonra evrensel yasaları anlatıyor. Bu kısım da muhteşem. E, pardon, evrensel seviyeleri, yani varoluşun seviyelerini anlatıyor. Varoluşun yedi tane seviyesi var. Siz bu seviyeleri anladığınızda tüm varoluş sizin kafanızda çok iyi oturuyor. Yani ne nerede? Birinci seviyeden başlıyoruz. Yedinci seviye yaradan katına kadar. İşte melekler nerede? Ruhlar nerede? Bizim bu bedenimiz, hayvani bedenimiz, sadece beden olan yapımız nerede? Bitkiler nerede? Ağaçlar nerede? Negatif enerjiler nerede? Yükselmiş üstadlar, ruhlar nerede? Evrensel yasalar nerede? Şamanizm nerede? Bunların hepsini bu seviyelerin içerisinde çok net öğrenebiliyorsunuz ve idrak edebiliyorsunuz canlar. Bu da muhteşem. Ee, onun haricinde inisiyasyonlardan ve ölüm kapılarından bahsediyor. Yine bir başlıklardan biri. Onun haricinde koruyucu meleklerimizle bağlantıya geçebilmenin yöntemleri var ki biz seminerde de ayrıntılı yapıyoruz. Bütün negatif enerjileri ayrı ayrı sınıflandırıp kategorize edip onları temizlemenin bir bir yöntemleri var canlar burada. İşte kararsız ruhlar, düşenler, musallat, psikik kancalar, lanetler, büyüler, nazarlar, gözler, psikik saldırılar, bunları temizleyebilme yöntemleri var ve bunların hepsi güvenli alandan, bunların hepsi Yaradan'a bağlanma alanından işleyen çalışmalar. Ee, hayvanlarla iletişim kurma var, ruhun ilişkileri var. Ruhun ilişkileri dediğimiz başka birileriyle etkileşime girdiğimiz herkesle. Acı duyduğumuz, üzüntü yaşadığımız, sevdiğimiz, sevildiği hiç fark etmez. Ruh parçalarını bizimkiler ona gidiyor, onunkiler bize geliyor. O yüzden kendimiz olarak var olamıyoruz. Bunları temizleme yöntemi var, ruh parçacıkları. Ruh eşi tezahürü var, ruh eşi yaratımı var. Ki ruh eşi sadece düşündüğünüz gibi tek bir kişi değildir. Bizim birden çok bir sürü ruh eşimiz olabilir. Arkadaş dost olarak da, köpek olarak da, kedi olarak da ruh eşimiz olabilir. Bunun yaratım alanı açılıyor. Yaşamımızda tezahür ettirmek istediğimiz şeyleri tezahür ettirmek için yöntemimiz var. Geleceğimiz hakkında bilgi almak, medyumluk. <laughs> Bu tabii direkt olarak medyumluk değil ama gelecek okuması diyoruz biz buna. Şimdi geçmiş, gelecek, şimdi, şimdi, geçmiş, gelecek, şimdi lineer olarak baktığımızda doğrusal bir şekilde geçmiş, şimdi, gelecek diye tanımlıyoruz. Ama özünde Yaradan katında bu böyle değildir. Geçmiş, gelecek, şimdi hepsi aynı andadır. Tek bir andadır. Her şey andır denilen kavram budur ve Yaradan her şeyi bilir. Ve uygun şartlarda, uygun araçlarla siz o kaynağa bağlandığınızda siz de her türlü bilgiyi alırsınız. Bununla ilgili çünkü çok yazanlar oluyor. Hocam geleceği Yaradan'dan başka bir kimse bilmez. Evet, zaten biz kimden bilgi alıyoruz? İşte burada yaptığımız şey de bu. Muhteşem D N A aktivasyonları var. Bu aktivasyonlarda gençlik, yaşlanma önleyici çalışmalar var. D N A'mızı aktif ediyoruz, gen onarımı yapıyoruz ki gen değiştirme, gen onarımı Theta Healing'de en kolay yapılan şeylerden biridir diye de özellikle burada E, belirtiyoruz. Sezgisel okumalar var. Çocuklarla ilgili bir bölüm var. Ruhsal inisiyasyonlar var. Onlara dair bilgiler var. Dolu dolu muhteşem içerikler var canlar. Bu Theta Healing'in ilk kitabı. Şimdi ilk böyle açalım enerjiyi. E, Theta Healing sıra dışı bir enerji yaklaşımına giriş kitabı. Bundan sonra ilerlemek istediğinizde bu kitaptan sonra canlar şuna geçiyorsunuz. Var olan her şeyin gücünü yaşamak, yani ileri Theta Healing. Bu da Advanced eğitimimizin okuma kitabı, ileri seviye eğitimimizin okuma kitabı. İkinci sırada bu var canlar. Bunun içeriğiyle ilgili de daha sonra ayrı video çekeyim. Çünkü bayağı ayrıntılı oldu bu. Şimdi genel bahsedeyim. Üçüncüsü Theta Healing derin inançları bulun var. Bakın bunlar sıralı. İlk üç kitap sıralı. Çünkü ilk üç eğitim sıralı. Birinci modül, ikinci modül, üçüncü modül. Bu da derin kazma eğitiminin kitapçığı oluyor. Yine okuma kitabı dediğim gibi eğitim kitabı ayrı. E, buradan sonra bunların dışında e, bizde web sitemizde olan e, ruh eşiyle ilgili bir kitap var. Sen ve Yaradan var. Yaradan'a daha çok bağlantıyla ilgili. Hastalıklar ve rahatsızlıklar kitabı var. Bir de zayıflamayla ilgili bir kitap var. Bunların hepsini edinebilirsiniz. Her birinin, bir de varoluşun seviyeleri var. Her birinin içeriği dolu dolu. Her birinin içeriğinde bambaşka muhteşem şeyler var. Yani içerik görüyorsunuz. Daha ilk kitabı size bahsettim. Ne kadar yoğun, ne kadar dolu. Bence ilk, adı, ilk adımı bir bununla atın. Daha sonra ilerlemek istediğinizde diğer kitapları da hayatınıza katarsınız. Ya da ben öğrenmek istiyorum. O zaman seminer alayım ve canlı canlı online yapıyoruz ama online'da muhteşem bir alan açılıyor. Çünkü Zoom'un odalarını falan kullanıyoruz. Çok rahat olun, yani gönlünüz rahat olsun. Bütün çalışmaları size idrak ettirecek şekilde yapıyoruz ve uluslararası onaylı sertifika verip uygulayıcı oluyorsunuz. Yani kendinize ve başkalarına uygulayabilecek hale geliyorsunuz. Daha pratik bir hale geliyoruz. Öyle düşünün. Şimdi kitabı okumak başka, kesinlikle katkıdır. Ama eğitim alıp, semineri alıp, uygulamalar yapmak, seminer içerisinde örnekler görmek, örnekler yapmak, grup arkadaşlarımıza, ruh halimize uygulamalar yapıp o dönüşümleri birebir yaşamak bambaşka. Hangisine imkanınız varsa canlar, seçerseniz seminerlere de katılabilirsiniz. Seçerseniz kitapları da alabilirsiniz. Gönlünüzden nasıl akarsa. Theta Healing böyle derya deniz okyanus bir öğreti. Kitaplar için ilk enerjiyi böyle açtık bakalım. Diğer kitaplar için de zaman içerisinde tane tane videoları paylaşacağım. Katkı olsun, mucizeler aksın.